Yaşam Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar.
Market geziyoruz.
Bugün market geziyoruz arkadaşlar. Bakalım neler var.
Yorganın güzelliğine bakar mısın?
Şurada yorgan var. Bence bu güzel.
Ne kadar yazıyor? Desenli yorgan şey üç yüz doksan lira.
Evet güzel ama.
Ne yapacağız? E, porselen Kütahya aman şey sekiz yüz lira porselenler.
İstiyorsan alalım.
Ay.
Bakalım başka neler var.
Gel şöyle bakalım.
Şu tarafa gel sevgilim.
Sen önden git de ben çekeyim.
Ha, çay kahve tepsisi var.
Aa, güzel almıştık ama tam aradım tepsi değil.
Şu ne kadar güzelmiş.
Ha, bak siyah ipi var anne, şey burada. Anne bak siyahı yoktu, almamıştık ya.
Ha.
Bitmişti. Bakar mısın?
Şu ne kadar güzel bir şeymiş. Baksana.
Ama bak siyah ip alamamıştık.
He.
İstersen.